Çelebi Mehmet Osmanlı tarihinde Fetret Devri olarak bilinen ve Ankara Savaşı'nın ardından başlayan taht kavgaları dönemini sona erdirerek devletin birliğini yeniden sağlamıştır. Bu başarısından dolayı Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak anılır. Tahta çıkışının ardından Bizans, Sırbistan, Eflak, Mora Despotluğu ve Atina Prensliği gibi haraç ödeyen vasal devletlerin elçilerini kabul ederek barış ve dostluk ilişkilerini pekiştirmiştir. Ayrıca, bin dört yüz on beş yılında Osmanlı donanması Ege Denizi'ne açılarak Venedik gemilerine karşı ilk deniz savaşını gerçekleştirmiştir. Şeyh Bedrettin İsyanı Osmanlı Devleti'ndeki ilk siyasi ve sosyal içerikli isyandır. Birinci Mehmet döneminde yaşanmıştır. Küçük bir çarpışmadan sonra ele geçirilen Şeyh Bedrettin, padişahın bulunduğu Serez'e gönderilmiş ve burada yargılanarak bin dört yüz yirmi yılında Serez'de idam edilmiştir. Çelebi Mehmet, bin dört yüz yirmi bir yılında vefat etmiş ve yerine oğlu ikinci. Murad geçmiştir. Ölümünden sonra Osmanlı Devleti, onun bıraktığı güçlü temeller üzerinde yükselmeye devam etmiştir.